O da görüşüyorlar.
Biliyorum.
Ma ile göz hapsindeyiz anlaşılan.
Katır'la tesadüfen karşılaştım. Şevket'le iş yapacaklarmış, doğru mu?
Müteahhitliğe heves ettiler.
O adama hiç güvenmiyorum.
Aynen.
Şevket'in başını derde sokar. Ondan ancak zarar gelir insana.
Arkadaşlık etmesi bile hata, o ortaklık kurmaya çalışıyor. Sulu'nun teki. Beyoğlu Beyoğlu diye dolaşıyor peşinde. Dakika başı bizde.
Eve kadar girdi öyle mi? Şevket yine yanlış yapıyor.
Bence de. Bana da bak. Oturmuş burada sana abimi çekiştiriyorum.
Konuşuyoruz.
Yeter konuştuğumuz. Ben artık gideyim. Nazlı bekliyor.
Leyla. Gitme. Lütfen.
Ceyda mı? Açsana.
Gerek yok.
Bu eve aldığını gerçekten bilmiyor mu? Yoksa bana numara mı yaptı öyle?
Bilmiyor.
Niye söylemedin?
Bu evin benim için anlamı çok başka. Burayı bir yabancı ile paylaşmak istemiyorum.
Gidiyorum.
Gitme.
Ne derse desin alıp getirecektiniz. Olur mu? Nasıl izin verdiniz?
Ne kadar inatçı olduğunu bilmiyorsunuz. Biraz daha üstelesek orada da olay çıkarırdı.
Oraya bugün gitmiş diyorsunuz. Dün gece neredeymiş peki?
Öğretmen evinde kalmış.
Bak bak, nereleri de biliyor.
Ya rahmetli babamla İstanbul'a her geldiklerinde öğretmen evinde kalırlardı. Oradan biliyor. Hiç aklımıza gelmedi tabii orada aramak.
Yazık yani, size de hiç acımıyor mu? Mahvetti üzüntüden.
Beni cezalandırmak için yaptı.
Kızım, öyle ha deyince huzurevi bulunup karar verilir mi? Sorup soruşturmuş belli.
Öyle anlık bir kızgınlık falan değil bu. Önceden planlanmış. Yanılıyor muyum?
Burada hastanede yatarken broşür dağıtmışlar. Oradan biliyor. O gün de gazetede ilanı görünce anında karar vermiş.
Buyurun bakalım, ne cesaret.
E ne olacak şimdi? Orada mı kalacak?
Bilmiyorum vallahi. Zorla tutup kolundan getirecek halim yok. Çok istiyorsa kalsın, ne yapayım? Yalnız kalsın, dinlensin biraz. Özleyelim birbirimizi, belki daha iyi olur.
Olmaz öyle. Araya daha çok soğukluk girer. Şimdi bugün sinirliydik hepimiz. Yarın daha sakin konuşur, ikna ederiz.
Doğru. Sabah gidin konuşun. O inat ederse siz iki kat direnin. Alın götürün evinize.
Sen çok yorgunsun. Çık yat istersen.
Kusura bakmazsınız değil mi?
Ne demek? Yat dinlen oğlum.
Sen çık. Ben biraz daha oturacağım.
Ayşe'nin odasını hazırladım yine. Cevriye Hanım'la döneceksiniz diye ona da sedirli odada yatak yapmıştım ama... Neyse hadi bakalım, sabah ola hayrola.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler yavrum. Ne işler becermiş. Vallahi korkulur bu kadından. Aman sizin arkanızdan ev sahibimiz geldi yine. Akşam akşam sinirlerimizi bozdu gitti.
Ne diyor ki?
Evden çıkmamız için acele ettiriyor.
Hayda.
Ya. Biri bitiyor biri başlıyor. Allah sonumuzu hayretsin.
Çekinimizi yaptım.
İyi. Ya seninkileri daha büyük bir bavula mı koysaydık? Kayak kıyafetleri çok yer tutuyor.
Ben yerleştiririm onları, sen bırak. Ne oldu?
Niye önce İsviçre'ye gidiyoruz? Selin'e dönüşte uğrayacaktık hani.
Kızın ders programına uymadı, ne yapalım? Sonuçta 2 gün kalacağız onun yanında. Ha önce uğramışız ha sonra, ne fark eder?
Doğru. Her iki durumda da burnundan gelecek nasılsa.
Ne oluyor sana Necla?
Selin'le şu sıra karşılaşmak istemiyorum.
Yani laf mı şimdi? O benim kardeşim. Kendi kendini saçma sapan dolduruyorsun.
Başıma gelecekleri biliyorum da ondan. Laf sokuşturacak, sinirimi bozacak yine.
Bakma öyle. Bana yaptıklarını unutmadım daha.
Onun da unutamadıkları var. Benim de. Ama ikide bir gündeme getirip sıcak tutmuyoruz. Unutmaya çalışıyoruz. Sen de öyle yap.
Çalışıyorsun ama pek başardığın söylenemez senin de.
Necla.
Bitmeyecek mi bu Allah'ım, bitmeyecek mi hiç?
Bitirmek istemiyorsun ki. Necla lütfen. Durduk yere tartışıyoruz, farkında mısın?
Bu da senin tarzın demek ki, anlaşıldı. Lafını söyle, at zehirini, sonra kapat çekil köşene. Necla düşünsün dursun.
Yapma ama sen başlattın.
Son günlerde nasıl değiştiğinin farkındayım Cem.
Ben mi değiştim?
Canımı yakmaktan çekinmiyorsun artık. Gidecek yerim yok diye yapıyorsun değil mi? Ama ben senin yanında olmak istediğim için yanındayım. Karın olduğum için. Mecburiyetten değil. Bunu sakın unutma. Kimseye de unutturma. İyi geceler.
İyi geceler.